Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus Emcan. Kim daha pahalıya? Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Canimo. Kardeşim duydum ki kendini geliştirmişsin ve bugün kazanacakmışsın.
Abi ben ben vallahi üç dört tane futbol kitabı bitirdim bu videoya gelmeden önce.
Dünyanın en futbol cahil insanı olarak.
<laughs> Abi sen de Messi videomuz dolaşıyor YouTube'da falan, ne diyorsun? Instagram, TikTok'ta.
Kaç like bekliyoruz?
Arjantin şampiyon olur diyorum ben.
Kaç like bekliyoruz?
Bu videoyu Arjantin şampiyonluğu şerefine otuz bin like.
Gençler otuz bin like yardırın, yorumlara da sizce Süper Lig'in en pahalı futbolcusu kim? Yorumlara yazın bakalım.
Ben.
Hani gönlünüzden geçen kim ve gerçekte kim, yorumlara yazın.
Benim gönlümde geçen Berat Ayberk Özdemir'di.
<laughs> Sen kimi sevdiysen zaten nazar deyip batırıyorsun.
<laughs> Kimi sevdiysek gitti be abi.
Ve gençler boom dedik, ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi Emrecan İmo başlıyor. Emrecan.
Evet.
Nicolo Zaniolo.
Sence kim Allah aşkına, sence kim? Yani bu Cumhurbaşkanlığı seçim sorusu gibi bir şey olmuş bu.
Hayır ben... Bu arada gençler başta da görmüşsünüzdür. Kaybeden kazanana sıfır PlayStation beş kumandası alıyor, bin lira. Hadi bakalım.
Bas o zaman daha yükseğe.
Bastık. Oo kardeş bildin.
Süper Lig'in en pahalı futbolcusu çünkü.
Kazımcan Karataş.
Tabii ki de Kazımcan Karataş daha yüksek.
Tamam bastım.
Şey, hayır, hayır, daha düşük.
Kardeşim bir daha basarım ha.
Tamam tamam amanı.
Daha ortak yapmıyoruz. Gençler yukarı solda puan durumunu görüyorsunuz Emrecan'ın. Sağda da en yüksek yapanı.
Bünyamin'e bir daha düşük versene abi.
Nak, nak, nak.
Ümraniye'nin Bünyamin'e verecek dört milyonu varsa ben şerefsizim.
Gençler Emrecan'ım o iki puanla aldı. Sıra bende. Batshuayi mi Siopis mi? Siopis tabii ki daha düşük. Bir yirmi yapayım da Emrecan bir daha hiç geçemesin.
Şimdi hocam. Heh.
Alioski daha düşük. Sonra Bertu Yıldırım daha düşük.
Tabii ki de Bertu Yıldırım.
Güzel, Emrecan'ı geçtik bile.
<laughs> Şimdi üç buçuk bu.
Emin Bayram. Hiç duymadım. Altyapıdan olabilir, daha düşük. Güzel. Olsa gençler duyardım. Soner Dikmen daha yüksektir Konya'da oynuyorsa diye, çünkü Emin Bayram altyapıdır gençler.
Daha yüksek. Galatasaray Gal
Adekugbe e, daha yüksektir.
ya iki, iki.
Oy çok kritik bildim şu an. Wilson Eduardo iki buçuk var mıdır? Vardır la.
Yoktur.
Hayır!
Za.
Ama altı puan yaptım. Sen önce bunu bir geç.
Gel. Oo, tabii ki de Tayf. Bir dakika, ben bunu saymıyorum. Daha yüksekte.
Aa, sayılır.
Tamam, daha yüksekte.
Za za za.
Tamam Ümit abi sayılmıyor. Bir dakika, sayılmıyor. Ümit abi sayılmıyor.
Evet geçene kadar senden, hadi bakalım.
Ümit abi. Heh. Tabii ki de Berke Özer daha düşük. Yok yok dur. Daha düşük.
Hayır tabii ki daha yüksekti. Oğlum Adnan Januzaj Başakşehir lan.
Abicim ben Başakşehir'i daha küstüm Başakşehir'e ben.
Evet Emrecan'ın son hakkı, sonra yine ben deneyeceğim.
Tamam Siopis. Daha yüksek.
Siopis daha yüksek, beş mil buçuk milyone. İrfan Can Kahvacı.
Daha yüksek.
Evet. yedi buçuk milyone.
Düşmüş ama İrfo.
Pedro Pereira.
Daha düşük.
Bence de.
Seni bir geçeyim ben, gel buraya.
Ve Mamadou Fall.
Daha yüksek yani.
Bence de. Aga be! Za, za, za. Şimdi ben deniyorum. Ankara Gücü Uras Radakovic daha düşük.
Niye küçük tutuyorsun ki Ankara Gücü'nü şimdi?
Umut Nayir.
Eski Ankara güçlü.
Oy.
Eski Ankara güçlü.
Türk oldu. Gece Türkiye kuralı olduğu için yüksektir Türk oyuncu.
Ümit abi. Eski Ankara güçlü diyorum sana.
Oh!
Eski Ankara güçlü yani.
Aga be. Sen de reis. Berkan Kutlu.
Gel kral. Tabii ki de daha düşük.
Bence de.
Oy.
Ve Valentin Es Enisserik.
Daha düşük. Daha düşük.
Fiorentina'dan almışlar ama Fiorentina'da Fiorentina'dan bak.
Boş atma. Kasımpaşa'nın beş milyonum var abi, hadi ya. Tamam.
Helal. Mahir Emreli.
Mahir. Tabii ki de Emrelileri severiz. Emreli yüksek.
<laughs>
Mahir sen bin, bin dolara mı geldin Türkiye kardeşim?
Gençler ama Türkiye Ligi çok zor ya. Hep bir milyon civarı geziyor.
Çok fakir bir lig ya.
Luyindama.
Tabii ki de daha yüksek.
<laughs>
Ha ben seni kandırıyordum.
Gençler sıra bende, bu kadar Emrecan'a yeter.
Ay vallahi ben seni... Dur vallahi ben seni kandırıyordum.
Ali Sowe daha düşük. Geri git lan.
Vallahi seni kandırıyordum ya.
Luyindama Galatasaray forması gördün ama orada oynamıyordu. Mehmet Yam.
Biliyorum Ant Antalya'da oluyor.
Gençler Mehmet Yam yüksektir. Nasıl ya?
Al. Tamam sus şimdi, gel buraya.
Aga be çok zor ya.
Aliso, Alisov'un Alisov'un herkes haddini bilecek. Daha düşük.
Kondrat Mişalak.
Konrad Michalak kardeş bu ne ya, geç. Daha düşük.
Bir. Hadi Emrecan altıda kaldık la.
Dur bekle, ben de. Daha yüksek.
Angielski.
Daha çok mutlu abi. Daha yüksek.
Oy bir milyon. Aa, gençler bu kadar zor olmaması lazım ya. Adam Visha.
E tabii ki daha yüksek.
Evet sonunda bir güzel geldi.
Daha yüksek.
Vay be, Adam Visha bir aralar on milyondu be.
O Başakşehir'de abi.
Lazar Markovic.
Tamam. Bunu bilmiyorum işte.
Sana biraz yardımcı olacağım.
Hemen Google'a bakayım, bekle. Dur Google'a bakayım abi.
Abi bence daha düşük.
Daha yüksek bence.
Ne alaka oğlum ya. Adamlar depremden sonra aldılar.
Yardım Joker'im bitti, tamam. Joker'im bitti. Daha yüksek.
Abu Bakar.
Daha yüksek.
Bence de. Bir daha bilirsen berabere.
Yeah! Daha yüksek.
Oliveira yedi milyon. Emrecan beraberliği yakaladı gençler.
Daha düşük.
Sabalop Zahinetze.
Zahinetse üç milyon yine iyi.
Emrecan öne geçti. yedi puan.
Aa,
Jackson Muleka.
Kasımpaşa'dan yani daha düşük diyorum.
Bence daha yüksek.
Daha düşük ya, ben istiyorum.
Sen bir noob'sun. Abini dinleyecektin. Bir defa gençler acıdım, bu kadar yeder. yedi yaptı Emrecan. Geçmem lazım. Matteo Ricci. Yüksek. Bir on yapayım da bitsin bu tur. Fredrik Ulvestad. Abo birbirine çok yakındır.
Öldün. Öldün. Şimdi öldün.
Ama ben daha yüksek diyeceğim. Aga be!
Za sıra bende, gel.
Hayır oğlum. Sen öndesin.
Ya ne?
Ömer Toprak düşüktür. Çok yaşlandı. Bir.
Ee, Yusuf Sarı. Biraz daha fazladır. Evet. iki sekiz.
Niye ben yapmıyorum şu an?
Dele Alli on bir milyondu ama bu sezon bitince üç milyon, <laughs> iki milyona düşecek.
Sezon futbolcunu alırız onu artık.
Lionel Carole hayatta on bir milyonu geçemez. bir buçuk milyone. dört. Hadi oğlum. Ka- Aa, bunu görmüştük. iki miydi?
Ben hatırlıyorum. bir nokta altı idi bu.
Daha yüksek. Oo, bir sekiz güzel. beş oldum, hadi hocam bir büyük birini ver. Ya Emrecan Uzunhan'ı tanımıyorum bile ya.
Zaten Emrecan sen kimsin kardeşim? Google'a Emrecan yazınca ben çıkıyorum.
Resmi bile yok. O yüzden daha düşük.
Abi dur.
İşte bu. Bir daha bilirsen berabere. Hadi bir şey.
Emre Uzunhan kim lan?
İşte bu Sayın Samuel. Yedi buçuk. Hocam şimdi bir de kötü birini ver. Lusamba daha düşük. Ve yeni lider Ümidi Zıbabo sekiz. Emrecan sekizi çok sever ama dokuzu da çok sever. Ramazan Civelek Kayseri. bir dokuz yoktur ya. İşte bu. dokuz Emrecan'ın en büyük rekoru. Shorts var arkadaşlar Ümidi kanalında. Yunus Akgün tabi daha yüksektir. İşte bu on oldu. Emrecan'a basacağımız rekor on. Gbamin sekiz milyon asla yoktur. İşte bu altı buçuk.
Oha ama.
on bir yaptım. Hadi oğlum. Balkovec asla olamaz. on iki. Hocam patlat bir İrfan Can.
Şanslar iyi geliyor sana.
Mert Günok. iki vardır be abim. Ne?
Za! Gel.
Mert, koskoca Mert Günok kaleci bir milyon mu?
Yaşlandı abi, yaşlandı.
Emrecan hemen alıyoruz onu Ankara gücüne.
<laughs>
Ve gençler on iki ile PlayStation beş kumandası bence geldi. Sıra Emrecan'da.
Gel. Daha düşük.
Mehmet Yam, Stefano Denswil dört milyon. Sen on ikiye asla geçemezsin.
Diagne daha yüksek.
Oo! <laughs> Yaşlı oğlum adam.
Bana zor geliyor abi. Tam daha yüksek.
Sende devam. Harbi kritikleri ben bildim oğlum.
Daha yüksek. Tamam, bu kritik, bunu ben de biliyorum mesela.
Bak bu kritik mesela. Riyad'a, Riyad Bayiç'le Ozdoev.
Daha yüksek.
Bence de. Aga Bemcan.
Ya abi bana gelene bakar mısın ama ya?
Bir daha deneyebilirsin hadi.
Daha düşük, daha yüksek.
Tabii ki daha yüksek. Abdülkadir Ömür dokuz milyone. Bak iyi başlıyorsun.
Daha düşük.
Bence de. altı milyon Romain Saiss. Bence on milyon.
Aha ya. beş milyon muydu bu ya? Daha düşük.
Ve iki nokta sekiz yüz. Ne alaka oğlum?
Abi Süper'i daha demin yendi ya birisini.
Her şeyle biriyle karıştırdın.
Tamam da, daha, daha düşük abi.
Ali Golizade. Bence de.
Oy.
dört oldun.
Gel buraya.
Gaz Zahit.
Daha yüksek.
Oğlum ne alaka, resim bile yok.
Ya şaka yaptım, şaka, daha düşük.
Resim bile yok, adama daha fazla diyor ya.
Ya biliyorum seni, seni denedim ya, seni denedim.
He hadi acıdım sana.
Daha yüksek.
<laughs> Gbamin. Emrecan bir akıyordu, altı oldu.
Bak sekizde batacak.
Daha düşük.
Furkan Soyal. Ve bunda batacak.
Hocam Icardi Icardi ver ya. Daha yüksek.
Efecan Karaca.
Daha yüksek Efo.
<laughs> Oğlum adam otuz sekiz yaşında ve yedide.
Abi Efecan Karaca'nın Süper Lig'de ne kadar golü var biliyor musun sen?
Emrecan iyi bir oyuncu ama işte yaşlı.
Son bir el daha istiyorum. Son bir el daha istiyorum.
Evet, kaç dakika olmuş videomuz? on dakika. Hadi sana son bir hak daha.
Son bir el daha. Gel. Daha yüksek.
Yunus Akgün daha yüksek gençler. Emrecan PlayStation beş kumandası ısmarlamak istemiyor abisine.
Da Aa.
Oliveira.
yedi milyon muydu la bu abi?
Söylemem.
Daha yüksek.
Hayır, bence daha düşük.
Tamam, daha düşük dedim zaten.
yedi milyon.
Bak yedi milyon.
Oğlum niye ilk düşündüğünü söylemiyorsun?
Çünkü ben bir salağım.
Miha Zajc.
Abi daha düşük.
Bence daha yüksek. Oh!
Ya bak sen kötüsün işte, gel buraya.
Vay be. Freddy.
Daha düşük.
bir milyone. Tayfur Bingöl.
Daha yüksek. Daha yüksek.
Evet. beş oldun. sekizde yine batacaksın. Zuhair Feddal.
Rafael, Rafael Fedal mı?
Zuhair Feddal.
Daha düşük. Oh.
Oy, çok kritikti. Zaniolo.
Yes! Daha yüksek.
Nasıl hoşuna gitti iki puan garanti olunca.
Daha düşük, çabuk, daha düşük, daha düşük, daha düşük, daha düşük, daha düşük, daha düşük.
Emrah Bassan.
Daha düşük.
Hocam ver bir kritik, sekizdeyiz.
Daha yüksek. Daha yüksek.
Aga be, acıyor şu an ya.
Daha yüksek, daha yüksek, daha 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 yüksek.
Hocam zor sor.
Daha düşük, daha düşük, daha düşük, daha düşük.
Aha. N D I'ye bir altı. on oldu Emrecan. Gulbrandsen. Hocam lütfen yanlış olsun.
Başakşehir'den almışlar bunu. Daha yüksek.
Hadi be, olamaz. Bir daha bilirse berabere.
Yeah! Bu kim la?
Zinedine Ferhat.
Zinedine, Zinedine Zidane'ın çakması. <laughs> Abi bu ne?
Zinedine Ferhat.
Zinedine Zidane. Daha düşük diyorum Ferhat.
Hadi oğlum. İşte bu, on birde elendi. on birde elendi. Ve PlayStation beş kumandası Ümidi Zıpalbo'ya geliyor. on iki on bir kazanıyorum gençler. Bir an çok tırstım ama. on iki on bir kazanan Ümidi. Oğlum abin ömrünü futbola, FIFA'ya, PES'e vermiş. Beni yenebileceğini mi düşünüyorsun?
Bir puanla mı bu? Bir puanla yendin niye bunları söylüyorsun şu an?
Bir dahaki videoda ne yapıyoruz seninle biliyor musun? Legend'lar, Kaka'nın olduğu falan.
Hı.
Bunu yapacağız seninle. Veya hangi lige güveniyorsun kendine? La Liga, Bundesliga, Lig bir.
Ben Premier Lig, Premier Lig.
Gençler gelecek bölüm hangi ligi yapalım yorumlara yazın bakalım. Süper beni patlaması da yapmayı unutmayın. PlayStation beş kumandamızı kazandık. Emrecan'a iddiasız yapalım dedi. İddiasız olmaz dedi kardeşim ve her iddiada kaybettiği gibi bir de PlayStation beş kumandası kaybetti bugün. Aga be. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz man. Huu.